Ben Ferdi Bicik, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Emlak aracılığıyla Balıkesir Havran ilçesindeki ihaleleri inceliyor olacağız. 5 tane ihale var. Ben bugün bu ihaleleri incelerken yani hoşuma gitti. Çünkü uzun zamandır drone çekimi beklediğimizi bütün videolarımızda söylüyorduk keza. Bu sadece Balıkesir özeline değil. Bütün videolarımızda elimizden geldiğince hatırlatmaya çalışıp söylüyorduk. Ve drone çekimini 2026 itibariyle görür olduk. Şurada kimseye zan altında bırakmayayım. 2025 itibariyle yani Milli Emlak ihalelerini yani dile getiriyorum. İçerik olarak sizlere sunuyorum. Drone çekimi yani gördüysem bile gözümden kaçmıştır ama burada apaçık bir şekilde çekilmiş. Şimdi bazı yerlerde drone çekimi sadece görsel olarak mesela burada etrafı çizilmemiş. Hani bunu çizmelerini beklememiz biraz haksızlık olabilir. Çünkü yanılma payları olduğu için aşağıda zaten çizilmiş. Ve akabinde ben şunu da istek üzerine yani yetkililerden istiyor olacağım. Buranın drone çekimi varken halihazırda buranın da video çekimlerini, hani buranın özelinde söylemiyorum, genel olarak videolarını çekerseniz tabi web sitesinde hani direkt izlenimler zor olabileceği için aynen bu şekilde link bırakırsanız, buraya video yazıp buraya link bırakırsanız insanlar buradan YouTube üzerinden bunu kolay bir şekilde izler ve fikir sahibi olur. Mesela bak buraya bir link bırakılmış, direkt ulaştık. Aynı şekilde buranın videosu çekilse, YouTube'a yüklenmiş olsa buradan direkt link üzerinden yeri inceliyor olabiliriz. Şimdi ihalemize geçelim. Teminat bedeli 2.355.000 TL gibi teminat bedeli var. Yüz ölçümü 12 dönüm. Yani 12.054 metrekare. İhale tarihi 1. ayın 28 2026. İhale saati 12.00 Balıkesir Havran. Şimdi bakın zaten burada bir dam düzeni görüyorsunuz. Bunlar dam. Ve burada tabi bu toprak hani biraz daha el değiştirmesi, güzelleştirmesi lazım. Hani mesela bir hayvancılık bakımından. Şuralarda yamaçlar vesaire var ama yüz ölçümü olarak çok güzel. Hani ister buraya yatırımlı alıp satılabilir belki. <clears throat> İsterseniz hani hayvancılık olarak düşünülebilir. Bakın burada genel olarak hayvancılık var. Hatta şöyle yatırımlık alıp hani buradaki şahıslara veya kişilere veya kurumlara satılabilir gibime geliyor. Tabi bunun değerlendirmesi tamamen size ait. Şu an burayı parsel sorgudan bakıyor olacağım. Şöyle aşağıya da yer hakkında bakalım. İmar durumu hayır, kırsal yerleşik alan.
Parsel sorguya bakalım. Küçük Şapçı Köyü. Küçük Şapçı Köyü Havran'la İvrindi arasında kalıyor diyebiliriz. Havran, İvrindi. Yer burada. Yerimize yaklaşalım. Ham toprak olarak bizlere karşılıyor. Bu şekilde hani düşünenler olursa buraya düşünebilirler. Şimdi diğer ihaleye geçelim. Havran Halaşlar Köyü 295'e 22. İmar durumu hayır, kırsal yerleşik alan 361 metrekare. Bakın şimdi burada da bir drone çekimi var zannımca. Şimdi bazı yerler <laughs> yani drone olmadan bile çekilecek yerler olabilir mesela. Yani belli uzun mesafeli sopalarla vesaire ama şimdi drone çekimi yaptığımızda bakın sadece burayı bir yer olarak görüyoruz. İşaretlemeleri dediğim gibi çok mümkün olmadığı için mesela bak burayı sistemden işaretli. Ama burayı bir drone çekimi olduğu için burayı işaretlemeleri çok hani bekleyemeyebiliriz. Ama ve lakin buranın bir videosu olmuş olsaydı buraya da bir link koyarlardı. Direkt buradan inceleyip biraz daha bilgi sahibi olunabilirdi. Teminat bedeli 227.550 TL gibi teminat bedeli var. Hemen buraya da parsel sorgudan bakalım. Halaşlar Köyü 295'e 22. Halaşlar 295'e 22. Şöyle küçülttüğümüzde Havran burada, yer burada. Hemen şu şekilde açalım. Ben buranın biraz da fiyatını yüksek gördüm şahsımca. Tamam köye yakın olabilir ama hani benim zannımca buranın biraz fiyatı bana yüksek geldi. Tabii bunu değerlendirecek olan siz dersiniz. Şimdi diğer ihaleye geçelim. Yine Halaşlar Köyü 250'ye 196. İmar durumu evet, orman alanı artı diğer tarım alanı olarak geçiyor. 3643 metrekare. Yani bu da biraz hani şekil olarak güzel değil ama yukarıya doğru gidelim. Bakın mesela burada da bir şey var. Drone çekim var. Yine ellerine sağlık. Güzel olmuş. Ama tam neresi olduğunu bilemediğiniz için yanılma payınız yüksek. Ama bir video olsaydı en azından taraya taraya orası mı burası mı diye belki bir çıkarımlar elde edilebilirdi. Çok güç ama bir nevi. Şimdi burada bir tek fotoğraf var. Neresi olduğunu bilemiyoruz ama bakın şu alan biraz daha güzel. Şu alanda da ben bir zeytin ağaçlarına benzetiyorum. Bilemiyorum. Zaten alacağınız yerin içinde mi kalıyor, dışında mı kalıyor? İnanın bilmiyorum. Buradan da çıkalım. Yani burası Halaşlar Köyü 250'ye 196. 250'ye 196 dedik.
O da yukarıda belirdi zaten şurada. Ham toprak olarak bizlere karşılıyor. Şöyle içerisine bakalım, hani düzenli bir ekim alanı var mı hani? Görünürde çok yok. Bu tamamen sizin değerlendirmenize kalmış bir şey. Hani bana nedense biraz fiyatları yüksek geldi. Tamam hani buraya da es geçelim ama bir önceki ihale, yani şurası bana fiyatı yüksek geldi diyebilirim. Tabi sizin kendi değerlendirmenize kalmış. Diğer ihaleye geçiyoruz. Kocadağ Köyü 149'a 4. Ha, imar durumu hayır, kırsal yerleşik alanı. Şimdi buraya tekrar her içeriğimde belirtiyorum ama buraya ilgili belediye veya il özel iradeye soracaksınız. Genelde hani kırsal yerleşik alanda yapı yapmanız mümkün olabilir ama bunun cevaplarını iki kurumdan biri verecek. Ya il özel irade ya da belediye. Şimdi diyeceksiniz ki hani bilgin varsa niye söylemiyorsun? Ya şimdi bir kanun değişir, bir yürürlük değişir. Adına ne derseniz deyin. Bu video belki 5 yıl burada kalacak, belki 10 yıl, belki de yıllarca bu video burada kalacak. Sizi yanlış yönlendirmemek adına ilgili kurumları söylüyorum ki oralara gidin, daha detaylı bilgi alın. Yukarıya doğru geldiğimizde çok güzel yine bir drone görüntüsü var. Teşekkür ederiz. Teminat bedeli 3 milyon 900 bin TL, yani 4 milyona yakın. Şimdi ben buraya biraz fiyatını neden bilmiyorum ama bana yüksek geldi fiyat açısından. Bakın tabi burada bir yapılaşmalar var. Mesela burada yapılaşmalar olunca ne oluyor? Buralarda güncel arsa fiyatlarına yakın hale getiriyorlar. Bu da biraz da ilk etapta zorlayıcı olabiliyor. Yine tercih sizin. Yine buraya da parsel sorgudan bakalım. Kocadağ Köyü dedik. Evet. Ham toprak olarak bizlere karşıladı. Zaten sorguladaydık, tekrar tıklıyoruz. Şöyle küçülttüğümde Havran'a yakın.
Tamamen sizin kendi düşünceniz. Bir şey diyemem ama bana biraz daha fiyatı yüksek geldi diyebilirim en azından. En gariplerinden birine geldik. Eserler Köyü 222. Kırsal yerleşik alan 39,56 metrekare, üçgenimsi bir şey. Hani köylük yerlerde çok bunu benimsemesek de burası böyle. Tek açıdan fotoğraf var. Şu zaten tuğlalar yani şurası baya bir eski yani. Yani belki 50 yıllık bir yerleşim alanı diyebiliriz. Şuralar günümüze yakın. Şurası biraz daha eski. Şurası taş duvar. Burası da bir eski yani genel olarak. Yani buranın tek cephe yönünden fotoğraf olduğu için değerlendirmek biraz zor. 33.000 TL gibi bir rakam uygun olabilir ama metrekaresi çok uygun değil. Yani büyüme olasılığınız çok olmayacak. Kısıtlı bir alan olacak. Yani yatırımlık için yani şu fiyatlarda bilse bile biraz da uğraştırabilir sizi. Benim için yatırımlık kategorisine girmez. Ama ve lakin bu çevredeyseniz düşünmek isterseniz düşünebilirsiniz. Buraya da bir parsel sorumuzdan bakalım. Yine tercih sizin olacak. Tam toprak olarak bizlere karşıladı. Yalnız bak ben uzun zamandır yani bu şeyi incelerim. İlk defa mı diyeyim ne diyeyim? Şu köyün alt tarafını şöyle <laughs> yani eserlerden alt tarafını şöyle çıkarın. Cami de var ama şöyle çıkarın. Şuradaki simetri çok daha hoş, çok güzel bir simetrisi var. Köylük yerlerde bunu çok görmeniz mümkün değil. Sanki buradan bir çevre yolu geçer edası var işin açıkçası. Hani ben buranın falan ilçe burada, yer burada. Bura biraz farklıymış. Bir de şunun altını çizeyim. Mesela bunun çevresinde piknik alan tarzı yer olur mesela. Sizin de hani burada bir göz yuvam olsun diyebilirsiniz. Hani bu düşüncede de olabilirsiniz. Hani buranın konjonktürünü bilenler için değerlendirilebilir diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Neydi vizyonumuz? En iyi yatırım ahiret olan yatırımdır. İyi günlerde kalın, hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atın. Ne yapak şimdi? Şaka şaka. Ee, Abone olursanız sevinirim. Bir de videolarımı Hollanda'dan, Almanya'dan izleyenler oluyor. Tabii hani yatırımlık olduğu için. Ama ve lakin 45, 55, 60 yaş aralığı izliyor. Yani çoğunluk olarak diyeyim. E, yani ben burada gençleri biraz anlamakta zorlanıyorum. Çünkü zaten 55-60 yaşı olan izleyenler hani belki çocuklarına falan almayı düşünüyorlardır. Hani yatırımlık vesaire ama ya gençler, bu videoları sizin izlemeniz lazım. İlla bu video olmaz hani toprakla alakalı. Çünkü ya toprak bambaşka bir şey. Hani ben toprakla işimin gereğinden ziyade ben üniversiteden beri ilgileniyorum. Hani üniversite zamanımdan beri hani merak ediyorum, şey yapıyorum. Ama ve lakin gençler hiçbir toprakla şeyi yok. Hani toprak alayım şöyle yapayım bir şey yok. Yani bu arada hani her toprak alınmaz. Çünkü hamalı olma ihtimaliniz olur. Hani o toprak tutmak da çok zor işler. Yüksek fiyatlar alırsınız vesaire. 60 yaşın üstündeki kişiler de toprak almasın artık ya. Vallahi almayın, gidin gezin ya. <laughs> Tamam, ne zaman öleceğimizi kimse bilmiyor ama yani belli bir yatırımı yaptıysanız hani kendinize, bilmiyorum. Ama 60 yaşından sonra da hani ya vallahi, evlatlar atalarına çok acımayan evlatlar çıkıyor. Hani ben onlara çok üzülüyorum. Ata toprağının satılmasına çok üzülen bir insanım. Yani evladınıza yatırımlık alıyorsunuz. Torununu alan var mesela. Ya iyi güzel ama ya insafsız çıkarsa da yani sizleri üzerse de o da problem. Tercih sizin. Bir şey diyemem. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. En iyi yatırım ahiret olan yatırımdır. Allah'a ısmarladık.